Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte akıllı saatimi arıyoruz. Bakalım evdeki kim almış akıllı.
Nasıl, akıllı saati kaybettin mi?
Evet, kaybettim. Bakalım kim almış. Ben uyurken.
Allah Allah. Akıllı saati nasıl? Büyüteçle mi bulacaksın akıllı saati?
Evet.
Yok canım, sen de.
Ama ipucuları takip ederek bununla gördüm.
Allah Allah. Neyi vardı ki akıllı saatin? Hangi özellikleri vardı?
Ben sabah kalkınca her zaman yeri çekmecemdir. Ama çekmecemde görmedim. Demek ki ben yatarken birisi almış olmalı.
Aa, o zaman bakalım, anne almış olabilir mi?
Olamaz çünkü annemin akıllı saatte işi yok.
Allah, baban?
Aa,
O zaman geriye tek bir kişi kalıyor.
şöyle bir ipucu buldum.
Ne buldun?
Yeşil. Yeşil bir damla.
Yeşil bir damla. Evet, güzel.
Çok değişik.
Niye damla damlatarak mı gitti adam?
Bence bilmiyorum ama ipucu.
Nasıl ipucuymuş?
Ha, burada kocaman bir ipucu var.
Nerede?
Kocaman bir mor boya.
O mor boyayı bilmiyorum ben. Nereden geldi?
Burada da damlatmış kişi.
Burada da mı var?
Evet.
Hadi ya, Allah Allah. Nereye gidiyoruz?
Şu şeyin arkasına bakacağım.
Orada olmasının imkanı yok bence. Gel abinin odasına bakalım. Bence abinin odasında olabilir.
Evet, abim çünkü akıllı saatleri Evet.
Çünkü geriye bir tek abin kaldı. Başka hiç kimse yok yani. Bütün elementleri eledik.
Evet, şuralarda olabilir mi?
Yastığının altına bak. Belki yastığının altına koymuştur.
Evet. Ha. Yok. İçinde olabilir mi acaba?
Olabilir mi? Bak bakayım.
Yok.
Yok.
Ha, şurada olabilir mi? Yokmuş.
Ay, ayakkabılar pis kokuyor.
Minderin altında olabilir mi?
Bak bakayım. Tavşan var o. Bugs Bunny.
Yok. Ha, buldum.
Nerede?
Kapının arkasında tabii.
Aa! Hih! Akıllı saatimizi bulduk arkadaşlar.
Evet ama abim almış.
Abi almış. Vay hain köfte orbayı.
Torbayı ye. Neyse. Evet arkadaşlar, videomuza abone olup like atmayı unutmayın. Çok seviyorum. Bay bay.